Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Buradan bir teşekkür etmek istiyorum. Biliyorsunuz biz 2024 yılı Sağlık Bakanlığı 2024 yılı ilk defa ve üçüncü kez açılan ilk defa ve yeniden atama kurası ile alakalı olarak bir tercih simülasyonu yapmıştık. Bununla alakalı olarak arkadaşlar yaklaşık 50 kadar eczacı arkadaşımız başvuru yapmış, bu anketi doldurmuş, simülasyona katılmış, tercih formunu doldurmuş. O arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Katıl üyelerine özel bir forumdu. Yine yapmaya devam edeceğiz bunu. Tabi diğer forumlara göre yaklaşık yani çok daha az bir başvuru oldu ama bu zamanla artacaktır, alışkanlık haline getirecektir. Sonuçlar da yine katıl üyeleri olan arkadaşlarımız, kanalın katıl üyesi olan arkadaşlarımız topluluk kısmından arkadaşlar görebilir, izleyebilir, takip edebilirsiniz. Bu formları yapmaya devam edeceğiz. Katıla üye olmayı unutmayın. Katılan arkadaşlarıma tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar herkese merhaba. Bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar katıl üyelerine özel, kanalın katıl üyelerine özel Çağ Aşan Eczacılar TV YouTube kanalımızın topluluk kısmında arkadaşlar kamu eczacılığına başvuru kılavuzu var. O kılavuz orada olacak. Her arkadaşlar dönemde de kamu eczacı atamasına başvurmak isteyen arkadaşlar o kılavuzu oradan bakıp arkadaşlar doğru şekilde başvuracaklar. Başvurma süreçleri, başvurma ekranları, e-devletle mi başvuracaklar, ekip üzerinden mi başvuracaklar, itiraz süreci nasıl işleyecek? A'dan Z'ye arkadaşlar tüm başvuru kılavuzu PDF dosyası şeklinde Çağ Aşan Eczacılar TV YouTube kanalının katıl kısmında var. Oradan bakabilirsiniz. Eğer arkadaşlar yine de açıklayıcı olmaz, aklınıza soru işareti kalırsa yine soru, görüş, eleştiri ve fikirlerinizi bizimle YouTube'dan paylaşırsınız. Biz de elimizden gelince cevaplamaya çalışırız. Ama başvuru kılavuzuna bir göz atmayı unutmayın. Tercihinizi ona göre yapın. Görüşmek üzere. Değerli arkadaşlar herkese merhaba. Bir arkadaşımızın sorusu şu olmuş. Kamu eczacısı olarak atandık. Fakat kamu eczacısı iken EUS'a girdik, kazandık. EUS'a geçiş nasıl oluyor diye. Arkadaşlar bu soru için öncelikle arkadaşımıza çok teşekkür ederim. EUS'a geçme süreci arkadaşlar sorunsuz gerçekleşiyor. Yani kamu eczacısı olarak atandınız. Aday memurluğunuz bitti veya bitmedi veya 3-4 senelik kamu eczacısınız. YDS puanınızı aldınız arkadaşlar. YÖKDİL puanınızı aldınız arkadaşlar. EUS'a girdiniz, kazandınız. İstediğiniz zaman arkadaşlar yani o süreç içerisinde geçişinizi yapabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı, sorun yaşamıyorsunuz. EUS'u bitirdikten sonra tekrar kamu eczacısı olabiliyor muyum? Veya puanım yanıyor mu? Hani atandı ya, puanı öldü atandığı için arkadaşların. Arkadaşlar uzmanlarda, uzman eczacılarda arkadaşlar herhangi bir kuraya girmiyorsunuz. Eczacılıkta uzmanlık sistemi bittiği zaman direkt kamuya atanıyorsunuz arkadaşlar. Veya kamuya atanmıyorsanız doktora bitirmiş bir şekilde akademiye başlıyorsunuz. Bu şekilde cevaplamış olduk. Görüşmek üzere.
Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bir arkadaşımızın sorusu şu şekilde olmuş. Kamu eczacısı atandıktan sonra mazeret tayini yapabiliyor muyuz? Mazeret tayini nedir? Onu bir izah edelim. Yapabiliyor musunuz? Onunla zaten izah ettikten sonra görebileceksiniz. Arkadaşlar birinci derece mazeret tayinini şu arkadaşlar. Birinci derece yakınlarınızda arkadaşlar sizden başka ona bakabilecek, refakat edebilecek sağlık problemleriyle alakalı olarak sorun olduğunda sizden başka ona bakabilecek, yardım edebilecek bir kimse yoksa veya bu birinci derece yakın akrabanızın bir sağlık problemi varsa ve o akrabanızın o ilde, yani kendi bulunduğu ilde sağlık tedavisi arkadaşlar almak zorundaysa, devam ediyorsa siz oraya tayin olabilirsiniz. Anneniz, babanız, eşiniz, kardeşiniz X şehrindedir. Siz Y şehrinde kamu eczacısınızdır. Sizden başka kimsesi yoktur. X şehrine arkadaşlar mazeret tayininde bulunabilirsiniz. Sağlık sebepleriyle yapılan tayindir. Görüşmek üzere. Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bir arkadaşımızın sorusu şu olmuş. Demiş ki biz kamu eczacısı olarak atandıktan sonra herhangi bir yere tayin olma zorunluluğumuz var mı diye sormuş. Yani zorunlu tayin var mı diye sormuş. Arkadaşlar kamu eczacılığında zorunlu tayin yok. Örnek vermek gerekirse atandığınız bir yerde emekli olana kadar arkadaşlar herhangi bir olağanüstü durum olmadığı sürece normal şartlar içerisinde çalışabilirsiniz. Veyahut her 2 yılda bir, ilk 2 yıl arkadaşlar tayin hakkınız yok. Daha sonra her 2 yılda bir iller arası tayini, her yıl il içi tayinle veyahut eş durumu tayinle, istediğiniz her türlü tayinle arkadaşlar şartlar olgunlaşmışsa başvuru yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi herhangi bir şekilde zorunlu bir tayin yok. Bunu da bu şekilde cevaplamış olduk. Soru, görüş, eleştiri ve fikirleriniz olursa cevaplamaya çalışırız. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Bu da çalışma prensibimizi neden değiştirdik? Bu da 3. bölümün son video. Arkadaşlar ben bunu sizlere açıklamaya da bilirdim. Hani ben bu videolardan sonra gelecek eleştirileri de bildiğim için açık açık size söyledim bunun sebebini de. Yani amaç şu, zaten benim insanlardan bir danışmanlık ücreti veya bir katıla üye ol para almak değil. Amacım sormasınlar. Zaten kanalda var, girip baksınlar. Birinci amacım bu. İkincisi arkadaşlar, ya peki gerçekten bir şeyler öğrenmek isteyen, kanalda sorusunun cevabını bulamayan insan ne yapacak? Arkadaşlar YouTube'a yorum olarak bırakırsanız ben elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Ama kişisel WhatsApp telefonumdan, WhatsApp'tan veya kişisel numaralardan aramalara veya şeylere bakmayacağım arkadaşlar. YouTube'a yorum olarak yazarsınız. Yorumda ben size iletişime geçmeyi uygun görüyorsam o şekilde iletişime geçerim veya yorum olarak yazarım veya sizlere WhatsApp'tan bilgi akışı sağlarım arkadaşlar. Lütfen bu durum için tekrar tekrar sizlerden özür diliyorum. Gelecek eleştirileri de bildiğim için 3 dakika içerisinde 3 kısa videoda size bunu izah etmeye çalıştım. Amacım kimse zaten soru sormasın, danışmanlık ücreti vermesin, katıla üye olmasın. Zaten YouTube'da videolar var, oradan baksın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bu çalışma prensibimizi değiştirdiğimiz için lütfen bize kızmayın. İnanın sizin samimiyetinize güvenerek biraz sitem, biraz işte kızgınlık, biraz gönül koyma, samimiyetle bu videoyu çektim. Ama gerçekten bu iş artık tahammül edilebilir ve dayanılabilir hale almadı. Yani gün içerisinde resmen hani annemle, babamla, telefonla, hani eşimle, dostumla konuşabilir durumdan çıktı. Sürekli bir WhatsApp'tan mesaj, sürekli bir hani sosyal Instagram'ı anlıyorum, Facebook'u anlıyorum, YouTube'u anlıyorum ama bu sefer hani WhatsApp'tan normal mesaj yoluyla, arama yoluyla telefon artık böyle normal günlük hayatımda kullanamaz hale geldim iki numarayı da. O yüzden hani zaten kanalda var diyorum, bu sefer arkadaşlar cevaplasan ne olur, ölür müsün gibi davranıyorlar ama bu da artık böyle olsun. Bundan sonra sorusu, görüşü, eleştiri fikri olan kanalda olduğu halde soru cevap isteyen arkadaşlar danışmanlık ücretini öder, kanala katıla üye olur. Ondan sonra arkadaşlar sorusunu cevaplarız. Uzun uzun vakit ayırırız. İki tarafta birbirleriyle gönüllü bir şekilde iletişime geçer. Görüşmek üzere. Değerli arkadaşlar herkese merhaba. Bir dakikanızı ayırıp bu videoyu izlemenizi istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır 4-5 yıldır YouTube'da sizlere hiçbir maddi veya makam beklentisi olmaksızın 2000 kadar içerik ürettik. Artık çalışma sistemimizi değiştirme kararı aldım. Onun da sebebi şu arkadaşlar. Son atama döneminde sosyal medya hesaplarımız, telefon numaralarımız her yerde var ki ihtiyacı olan arkadaşlarımız bize ulaşsın diye. Ama bir arkadaşımızın arayıp, daha doğrusu artık bunu birden fazla arkadaşımız yaptı ama tahammül edilebilir seviyenin üstüne çıktığı için kanalda olduğu halde içerik arkadaşlarımız aynı soruları bize yüzlerce kez sorup daha sonra telefon numarasından gece 12.30'da 1'de arayıp ya işte söyleyiversen ağzına mı yapışacak, bizim atama dönemimiz, senin uykunu mu düşüneceğiz gibi böyle hani biraz üsluba veya biraz nezakete aykırı bir şekilde davranışlar gördüm. Lütfen samimi ve nezaketli davranan arkadaşları, saygılı arkadaşları tenzih ediyorum ama şöyle bir karar aldım. Özel danışmanlık hizmeti isteyen arkadaşlardan ücret alacağım ve kanaldaki tüm içerikler katıla özel olacaklar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Değerli arkadaşlar bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu kanaldaki yorumlarla alakalı olarak bazen çok şikayetler geliyor. Veyahut şöyle bir durum oluyor. Diyor ki mesela tanımadığımız birisi eczacılıkla alakalı, kamu atamasıyla alakalı, eczane açmayla alakalı, sınavlarla alakalı, derslerle alakalı, eczacılığın herhangi bir alanıyla alakalı herhangi bir şey söylüyor. Yanlış bir bilgi veriyor. Ondan sonra WhatsApp'tan, Facebook'tan, Twitter'dan nereden aklınıza geliyorsa bana mesaj geliyor. Sizin kanalınızda böyle dediler. Şimdi ben şöyle bir şey feragatname söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu kanalda sadece bizim yazdığımız Çağ Aşan Eczacılar platformu, Çağ Aşan Eczacılar TV adına ve bu kanalda ve tüm sosyal medya hesaplarımızda Çağ Aşan Eczacılar platformu hesaplarından yapılan açıklamalar bizi bağlar. Geri kalan diğer açıklamalar bizi bağlamaz. Bizim de bizden hani görmediğiniz, duymadığınız, bilmediğiniz bir şeyi biz kabul edemeyiz. Bunu da bu şekilde bilgilendirmiş olalım. Görüşmek üzere.
Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bir arkadaşımızın sorusu şu olmuş. Demiş ki kamu atamalarında biriktirdiğimiz puanların bir üst sınırı var mı? Çok güzel bir soru olmuş. Bu zamana kadar hiç gelmeyen bir soruydu. Ve açıkçası benim de açıklamak hiç aklıma gelmemişti. Arkadaşlar bununla alakalı bir üst sınır yok. Üst sınır dediğimiz arkadaşlar sınır şu. Sen atanana kadar. Atandığında arkadaşım puanın sıfırlanmış oluyor. Onun haricinde arkadaşlar 10 puan, 15 puan, 20 puan, 30 puan artık senede 3 atama oluyor garanti biliyorsunuz. Yani en azından son 5 yıldır 10 yıldır veriler bize bunu gösteriyor. Dördüncü atama mesela bu yılda olmadı. İnşallah gelecek sene olur. Uzun lafın kısası üst sınır diye bir şey yok arkadaşlar. Ne kadar çok puan biriktirirseniz atanana kadar devam. Biriktirdiğiniz o puanlarla atandıktan sonra da sıfırlanmış oluyor. Soru için teşekkür ederim. Bilgilendirmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Değerli arkadaşlar herkese merhaba. Kamu eczacılığına atamasına katılan bir arkadaşımızın sorusu şu olmuş. Demiş ki bu başvuru yapılan yerde cep telefonu numaramı yanlış yazdım. Sorun olur mu diye. Arkadaşlar bunların hepsi minör sorunlar, küçük sorunlar. Bunları bu kadar çok dert etmeyin. Önemli olan atamaya başvuruyor olmanız. Telefon numaranızın yanlış olması çok bir sıkıntı yaratmaz arkadaşlar. Yani çok bir sıkıntı yaratmaz derken bunu açayım. Yani sizin başvurunuzu iptal ettirmez arkadaşlar. Yani bunu söylemiş olayım. Onun haricinde yapmış olduğunuz hatalara dair siz mesaj attıkça veyahut ben o başvuru ekranındaki yazılacak yerlere dair videoları yazdım. Yerlere neler yazılacak, hangi evraklar yükleyecek videolarda anlattım. Sizin yazmanız gereken eski videolara bakarak onu bulabilirsiniz ama telefon numaranızı yanlış yazmak atamada başvurunuzun iptal edilmesine neden olmaz. Görüşmek üzere.